Bugün böyle bir, affedersiniz, bana bir gol atıldı, haberim yoktu bundan. O nedenle ne derece baş, e, başarım, hatam olursa özür dilerim. Ama ben tura başlarken kendi arabamdaki misafirler için açılış konuşmamı şöyle yapmıştım. Bundan yüz bir yıl önce atalarımızın Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarının kanlarını bayrağa, canlarını toprağa vererek üzerimizde, üzerinde hür bir şekilde yaşadığımız bu toprakların bizlere vatan diye başlamıştım. Şimdi Mehmet Toprak oldu. Şiiri de aslında bunu tamamlayıcı nitelikte bir şiir. Yokluktu, yoksulluktu Anadolu. Bozkır'ın orta yerinde bir çocuk doğdu. Adı Mehmet oldu. O şehit oğluydu, daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i, koştu. Tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı onu, toprağın üstüne koydu. Gün oldu meme emdi, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu aç kaldı, susuz kaldı. E gün oldu toprak onun yatağı oldu. Mehmet, Mehmet toprağın üstünde kırk günlük bebek oldu. Yağmur yıkadı yüzünü, güneş kararttı tenini, ayaz kuruttu ellerini. Mehmet'in aklı erer oldu. Babasını sordu. Dedi anası, baban şehit oldu. Gövdesini toprak yaptı, vatana kattı. Senin baban toprak oldu. Mehmet'in aklı ermedi. Babası nasıl toprak olurdu? Gün geldi, düşman Çanakkale'ye geldi. Toprak dedi. Mehmet'in yaşı on yedi. Toprak benim babam dedi. Vermem dedi. Mehmet Mehmetçik oldu. Anası onu son kez doyurdu. Koştu Çanakkale'ye, Mustafa Kemal'in askeri oldu. Gün oldu, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı. E gün oldu, toprak onun yatağı oldu. Mehmet, Mehmet toprağın üstünde kırk günlük asker oldu. Hatırladı babasının gövdesini toprak yaptığını. Anladı babası nasıl toprak oldu. Mehmet, Mehmetçik oldu. Çelik oldu, duvar oldu, Çanakkale geçilmez oldu. Düşman ateş kustu, bomba kustu, mermi kustu. Mehmet durdu. Çöktü dizlerinin üstüne. Kan vardı göğsünün üstünde. Alnını toprağa koydu, toprak kan oldu. Yattı toprağa kırk günlükken yattığı gibi. Tuttu toprağı kırk günlükken tuttuğu gibi. Mehmet şehit oldu, Mehmet toprak oldu, bitki oldu, yaprak oldu. Bayrağı kırmızı oldu. Koyuna kuzuya çimen oldu, yün oldu, iplik oldu. Gelin kızın halısına boya oldu, desen oldu. Ustanın elinde çanak oldu, çömlek oldu. Aşığın dilinde türkü oldu. iki yüz elli bin Mehmet şehit oldu. iki yüz elli bin Mehmet toprak oldu. İşte o toprak, o toprak da bizlere vatan oldu. Çok teşekkür ederim.